Pasliga'da gecenin ikinci maçına bir tarafta Efendi Spor, diğer tarafta ise Akınbay vardı. Güzel mücadele oldu. İlk yarı geriye düştünüz ama maçtan kopmadınız. İkinci yarı farkı açtınız. Kazanmasını bildiniz. Neler söylemek istersin Zeki abi?
Kazanma sebebimiz disiplinli bir oyun oynadığımız için. İlk yarıda belki biraz düşük oynadık ama ikinci yarıda kendimizi toparladık. Maçı kazandık. Arkadaşları tebrik ediyoruz. Gel.
Öncelikle iyi akşamlar. Takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Rakip takımı da tebrik ederim. Çok iyi oyun oynadılar. İlk yarı gerek takımımızdaki anlaşmazlıklar falan derken geriye düştük 5-3 gibi skorla. İkinci yarı disiplinli bir oyun ve bunun getirdiği güzel oyun ve kazanmasını bildik. Rakip takımı da tebrik ederim. Kendi oyuncularımızı tebrik ederim. Takım oturunca artık oyun düzelmeye başlayacak. Ayağınıza sağlık, bu kadar.
Biz de Zeki Spor ve Akınbay'a teşekkür ederiz. İlerideki maçlarda başarılar dileriz.